Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Verdansk'taki son maçlarımızı oynuyoruz. Bu arada videoyu beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Dilerseniz videoya geçelim.
Oha.
Geldi geldi.
Direkt aşağı indim.
Abi abi senin üstünde var, üstünde var abi.
Öksürtüyorum birini.
Bir kişi var sende. Geldim abi.
Birisini aldım. Birisi üstte.
Ben de birini aldım.
Süpersin.
Bir tane daha var. Hala yok.
El bombası, çık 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 çık. Kırdım o adamı.
Oha.
Lan.
Adamı görmedim bile. Ciddi bakıyor ya. Ben Furkan sandım vallahi bir ara.
Abi bak bak olan anda adam buradan başladı şey vurmaya bak. Buradan böyle çıktı bak.
<laughs>
Burada takım var.
Cam kırıldı beyler.
Abi biri geçiyordu bu tarafa.
Aha Mehmet abi.
Ya
Nasıl oldu abi o?
nasıl oldu? İkisini de down yaptım. Adam nereden bulursa bilmiyorum. Saçma oyun ya.
Kırdı mı kanka Rose'u?
Görüşüm yok. Sağlı oynadım, sağlı.
Tamam, kayanın arkasında şu an.
Saçma oyun ya.
Down oldu.
Basıyorum, basıyorum.
Şura var, şura var, şura. O da down oldu.
Kanunun birini bitirdim.
Kırdım onu, kırdım onu.
Ya bir canı kaldı, Allah kahretsin.
Tamam, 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 tamam. Aldım.
Helal be. Adam specialist bulmuş ya.
Şaka gibi lan. Geldim Mehmet abi. Oynayalım mı?
Yoldalar. Full takım.
Oha oha, yakınmış lan.
İşaret. Ben göremiyorum.
Kanka göremedim. U A V olan bassın.
Bende yok.
Duvarın hemen arkası. Duvarın hemen arkası. Şurada.
Loadout çekiyorlar ya o.
O daha çektiler. Birini kırık, biri kırık. Oğlum nereden gördün lan?
Umut bende hiçbir şey falan kalmadı abim.
Bir tane down'um var abi.
Tamam, turuncuda da vardı.
Bir tane daha down'um var. Geçecek yakına. Bir tane daha down'um var. Kırdım onu da abi. Bir canı kaldı. Nice.
Aldım aldım. Ya hiç plate kalmadı ya.
Güzel.
Beni seriden bir kaldırsanız abi.
Olsun. Bazen abi gerekiyor riske girmek ya. Adamın da bir canı bırakıyor, merak etme.
Aha.
Ananı avradını.
Entriga, sentriga.
E bende kol e bende cold, cold blood var bende.
Niye hep sentry gun şey yapıyoruz ya? Denk geliyoruz.
Nasıl oluyor bu?
Sentry's down. Good to go.
Cold blood da bende görmemesi lazım.
Bana sıkarken sana mı denk geldi acaba?
Evet.
Ammo here. Throwing stun.
Yedi. <laughs>
Oh, Allah daha çok versin ya. Precision.
Bulduğu şeye bak hele adamın.
Cluster Strike.
Allah bereket versin ya. Bir de oyun sonu geldi loot'ladan. Oyun başı da değil.
Yani.
Ona rağmen bulmuş. Ha, jailbreak geldi.
Ya. <laughs>
Ee, eve rotasyon atmaya çalışacağım. Oo, girdiler mi?
Girdiler kanka. Biri kırık.
Arkadaş ne çabuk girdi onlar oraya. Siz uyuyorsunuz.
Bir down'um var. Bir tane daha down'um var. Oynadım.
Kimin nerede olduğunu bilmiyorum.
Burger burger. Ya senin ben R P G.
Koşuyordu.
Aha.
Down oldu, kaldıramadı.
Kaldırmış.
Aga be, kamyonun arkasında beyler. Sola doğru sürünüyor. Furkan önüne çıkacak.
Finisher çekecektim daha.
Baba bak, havada uçuyor arkadaşı.
Target right here.
Yedi bir tane.
Kırık.
Mark the target.
Bir canı kaldı beyler.
Ah be, ah be.
Ben şuradan yukarıya bir çıkayım bir.
Hop, sniper kesiyor yan evden.
Neler olduğunu.
Bir down'um var orada. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Oyna. Ben üste bakıyorum buradan.
Tamam Furkan dikkat.
Kanka Claymore falan kurdular ha. Sesi geldi.
Düşürdüm kanka. Stun yedi gibi oldu. Down'um var. Bir down'um daha var. İki down kanka. Çok güzelsin be oğlum.
Ee, arkanızda da bir, bir adam vardı şurada.
Kanka munitions aldım.
Ee, şey skin.
Aldım abi.
Aha. Şeyden de vuruyorlar. Açıktan vuruyorlar. Loadout tarafı.
Down oldu mu?
Olmadı.
Abi, loadout tarafına dikkat. Süper.
O da öldü. Loadout tarafını almadım abi. Burada duruyor.
Tamam, oraya oraya dikkat.
Solumuzu temizledik sadece. Nerede kanks?
Ben biraz sola doğru yaklaşıyorum. Şuna precision alayım ben.
İçinde de vardı, dikkat edin. Yeşilden bakıyor.
Önüm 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 önüm, ön, tam önüm tam önüm şurada.
Nerede abi?
Self basıyorum.
Tamam bende, o da bende bunun.
Sağ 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 sağ.
Aşağıdan koşuyorum.
Şurada bir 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 bir. Bir canı var.
Başka var mı?
Dur bakayım öldürdün mü?
Arkada tepede de var.
Karşı sıkıyor.
Safe'e geç abi.
Geçiyorum ben.
Ananı avradını senin gibi ben oyunu. Gel abi gel.
Bekle.
Bakıyor kanka.
Var oyuncular var ya.
O kadar tilt oldum ki şu adamların oynamasına.
Tam bir de bana sor ya. Bugün var ya bütün aksilikler beni buldu.
Vallahi billahi bu kadar olur ya. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.